Bireyin iş ve sosyal yaşamında başarılı olabilmesi, güncel bilgiyi yakalayabilmesi ve karşılaştığı sorunu kendi kendine ve anında giderebilmesi için her konuda bilgi gereksinimini istediği zaman ve yerde karşılayabileceği farklı öğrenme ortamlarına ihtiyacı vardır. Bunlardan biri de yaşam boyu öğrenmedir. Yaşam boyu öğrenme, öğrenme olanaklarını bilgi ve iletişim teknolojileri aracılığıyla yaşamın tümüne yayarak bireyin var olan potansiyeliyle yeterliliklerini devamlılık ilkesiyle yaşamı boyunca geliştirmeyi amaçlar. Yaşam boyu öğrenme çeşitli kaynaklarda hayat boyu öğrenme, sürekli öğrenme, sınırsız öğrenme, yetişkin eğitimi ya da halk eğitimi gibi farklı adlarla açıklanır. Ayrıca bu kavram sürekli öğrenim, sürekli eğitim terimleriyle eş anlamlı düşünülebilir. Bu kavramların temelinde eğitimin bireyin doğduğu andan itibaren başlayan ve yaşamı boyunca devam eden bir süreç olduğu düşüncesi yatar. Bu program yaşam boyu öğrenme, yetişkin eğitimi, kitlesel açık çevrim içi ders ve bilgi okuryazarı anahtar kavramlarını ele alacaktır. Bu programı izledikten sonra yaşam boyu öğrenmenin geleneksel öğrenme ile arasındaki farklılıklar nelerdir? Yaşam boyu öğrenmenin ilişkili olduğu kavramlar nelerdir? Yaşam boyu öğrenmenin temel ilke ve stratejileri nelerdir? Yaşam boyu öğrenmede kullanılan kitlesel açık çevrim içi derslerin temel özellikleri nelerdir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Yaşam boyu öğrenme genel olarak bireyin kendi kişisel, sosyal ya da mesleki yeterliliğini çeşitli nedenlere bağlı olarak yaşamı boyunca değiştirmek ya da geliştirmek istemesidir. Bu nedenle yaşam boyu öğrenme etkinlikleri çıraklık eğitiminden iş yerinde eğitime kadar çok farklı öğrenme türlerini kapsar. Öğrenme için kullanılan araçlar geleneksel teknolojilerden oluşabileceği gibi bilgi ve iletişim teknolojilerinin modern araçlarıyla da gerçekleşebilir. Yaşam boyu öğrenme, geleneksel dediğimiz ve zorunlu örgün eğitim sonrasında başlayan bir süreç değildir. Aksine temellerinin aile içinde atıldığı ve bireyin tüm eğitim yaşamı sırasında ve sonrasında devam eden bir süreçtir. Bireyin bilgi ve beceri potansiyelinin yeterliliklerinin yaşam boyunca geliştirilmesi hedeflenen ve devamlı bir süreç olarak görülen yaşam boyu öğrenmede okul öğrenme için bir zorunluluk değildir.
Yaşam boyu öğrenme, geleneksel öğrenmenin alternatifi olarak değil, geleneksel öğrenmeye çağdaş bir yaklaşım olarak değerlendirilmelidir. Yaşam boyu öğrenme, bireyin kendi merakı, ilgisi, güdülenmesi ve kararlılığına bağlı açık bir tutumdur ve bireyi her zaman ve her yerde yeni bilgiler aramaya yöneltir. Öğrenme sürecindeki bu esneklik ile birlikte bireyin değişime açık ve istekli oluşu, iş ve sosyal yaşamındaki yeniliklere kolaylıkla adaptasyonunu ve katılımını sağlar. Dolayısıyla yaşam boyu öğrenme, birey için sadece bir gereksinim değil, yaşamının daha nitelikli olabilmesinin bir aracıdır ve bireyin sahip olduğu yeteneklerini geliştirerek en üst düzeye çıkarabilmeye hizmet eder. Bu bağlamda yaşam boyu öğrenmenin geleneksel öğrenmeye göre öne çıkan dört özelliğinden söz edilebilir. Bunlar, yapılandırılmıştan yapılandırılmamışa bütün öğrenme biçimlerini kapsayan ve yaşamla bağlantılı sistemik bir öğrenme görüsünün sağlanması, öğrenenin merkeze konulması, öğrenenin bireysel farklılıklarını dikkate alarak öğrenme motivasyonunun sağlanması ve eğitim politikasının kişisel, sosyal, kültürel ve mesleki kazanımlar yanında bir yurttaş olarak ülkesine kazanımlar sağlayacak çeşitli amaçlara vurgu yapabilmesidir. Yaşam boyu öğrenme, felsefesi gereği bireyin sürekli aktif olarak bilgiyi kullanmasını gerektirir. Yaşamı boyunca herhangi bir nedene bağlı olarak gereksinim duyduğu bilgiye ulaşıp bu bilgileri kendi ilgi, beceri ve yeteneklerine adapte edebilen ve yenilerini katabilen bireyler ise yaşam boyu öğrenebilen bireylerdir. Bu nedenle bilgiye ulaşma ve bilgiyi kullanma becerisi olarak tanımlanan bilgi okuryazarlığı, yaşam boyu öğrenmenin de temel taşıdır. Çok değil, bundan birkaç yıl öncesine kadar bilginin yalnızca basılı ortamda üretildiği ve paylaşıldığı düşünüldüğünde bireylerin bilgi okuryazarı olması için yalnızca okuma, yazma, konuşma, dinleme ve hesaplama gibi temel becerilerinin olması yeterliydi. Oysa teknolojinin hızlı gelişim ve değişimine bağlı olarak bilginin üretimi, üretilen bilginin elde edimi, kullanımı ve paylaşımının da akıl almaz yoğunlukta ve hızlı akıyor olması bireylerin karar verme sürecini kısaltmıştır. Gelinen bu durum, var olan bilgilerin güncelliğinin ve geçerliliğinin kısa sürede yitip gitmesine neden olmaktadır. Bu nedenle günümüz bilgi toplumunda bireylerin başarılı olabilmesi ve toplumda istediği yeri edinebilmesi için sahip oldukları bilgi ve becerilerini sürekli olarak yenilemesi ve geliştirmesi, başka bir deyişle bilgi okuryazarı olması gerekmektedir. Yaşam boyu öğrenmenin ilişkili olduğu kavramlardan bir diğeri andragoji yani yetişkin eğitimidir. Yetişkin eğitimi, eğitim ya da öğrenmenin belirli bir zaman ve mekanla sınırlı olamayacağını ve bireyin doğumundan ölümüne kadar devam edeceğini vurgular.
Yetişkin eğitimi, zorunlu eğitimin tamamlanmasından sonra başlayan bir süreç olarak değerlendirilmemelidir. Yetişkin eğitimi, mesleki eğitimden boş zaman etkinliklerinin düzenlenmesine, tamamlayıcı eğitim etkinliklerinden vatandaşlık eğitimine kadar çok geniş yelpazedeki eğitim etkinliklerini kapsar. Yaşam boyu öğrenme sadece ekonomik bakış açısıyla ya da yetişkin öğrenenlerle sınırlı değildir. Bu öğrenme yaklaşımı yapılandırılmış, yarı yapılandırılmış ya da yapılandırılmamış tüm öğrenme biçimlerini kapsayıcı şekilde olmalıdır. Ayrıca istihdamla ilgili amaçlar kadar bireysel, sosyal ve vatandaşlık amaçlarını da kapsamalıdır. Bu ilkeler yaşam boyu öğrenmenin temel ilkelerini oluşturur. Bu temel ilkeler çerçevesinde herkesin temel becerilere sahip olmasını sağlamak, insan kaynaklarına daha fazla yatırım yapmak, eğitimde yeniliklerin ve yeni yöntemlerin geliştirilmesini sağlamak, önceki eğitimleri kabul etmek ve bu eğitimleri belgelendirmek, gerektiğinde isteyen bireylere yaşam boyu eğitimleri için rehberlik ve danışmanlık hizmetleri sağlamak ve bu eğitimi öğrenenlere yakınlaştırmak, yani kolayca ulaşılabilir olmasını sağlamak yaşam boyu öğrenmenin temel stratejilerini oluşturur. Kitlesel açık çevrimiçi dersler günümüz bireylerinin bilgi gereksinimlerini karşılayarak sürdürülebilir başarıyı yakalamalarında en etkili ve güncel uygulamalardan biridir. Bu öğrenme yaklaşımında bilginin salt sunumu açık ders kaynakları ve diğer öğrenme kaynaklarıyla sağlanmasına karşın öğrenme, bilgi ile etkileşime geçmeyi gerektiren bir süreçtir. Bu nedenle kitlesel açık çevrimiçi dersler, çok büyük ölçekte etkileşimli katılımı sağlayan ve web üzerinden açık erişimi hedefleyen, internet aracılığıyla kayıt olunarak içeriğin takip edilebileceği çevrimiçi dersler olarak tanımlanır. İlgili alanyazın çoğunlukla iki tür kitlesel açık çevrimiçi ders üzerinde yoğunlaşır. Bunlar bağlantıcı ve öğretimci kitlesel açık çevrimiçi derslerdir. Bağlantıcı veya öğretimci kitlesel açık çevrimiçi derslere göre öğrenen ve öğretici rollerinde değişiklikler olabilir ve öğrenme sorumluluğu esnek bir yapı içerisinde öğrenendedir. Bağlantıcı ve öğretimci kitlesel açık çevrimiçi dersler karşılaştırıldığında öğrenenlerin farklı etkinlikleri yerine getirmeleri gerektiği görülür. Bağlantıcı kitlesel açık çevrimiçi derslerde öğrenenin çeşitli etkinliklerde bulunması beklenir. Bunlar değişik kaynaklara ulaşmak, kaynakların izini sürmek, eriştiği kaynakları bir araya getirmek, kişisel hesaplar oluşturmak, kendi düşüncelerini bir araya getirip yeni anlayışlar geliştirmek ve diğer öğrenenlerin de yaptığı gibi ortaya çıkardıkları ürünleri paylaşmaktır. Oysa öğretimci kitlesel açık çevrimiçi derslerde içeriğin öğreten tarafından sunumu, genellikle öğrenenin içeriğin tekrarına yönelik öğrenmesi ve devamında sınavlar, akran değerlendirmesi gibi yöntemlerle başarının ölçülmesi durumu vardır.
Bu nedenle bağlantıcı kitlesel açık çevrimiçi derslerin aksine öğretimci kitlesel açık çevrimiçi derslerde öğrenenin sorumluluğu daha azdır. Kitlesel açık çevrimiçi dersler yüz yüze verilen geleneksel sistemdeki derslerden pedagojik olarak bazı farklılıklar gösterir. Kitlesel açık çevrimiçi derslerde öğretme, öğrenme etkinliği çevrimiçi ortamda gerçekleştirilir. Bu türdeki uygulamalarda bir konu ya da kavramı hatırlamak ve kalıcı bir öğrenme sağlamak için çeşitli videolar ve bununla ilgili çoktan seçmeli testler kullanılır. Kitlesel açık çevrimiçi dersler katılımcılara belirli bir konuyu tam olarak öğrenmeleri için gerekli kaynakları sunar ve herkesin kendi hızında ve bireysel özelliklerine bağlı olarak içeriği takip edebilmesine olanak sağlar.
Yaşam boyu öğrenme, öğrenme olanaklarını bilgi ve iletişim teknolojileri aracılığıyla yaşamın tümüne yayarak, bireyin var olan potansiyeliyle yeterliliklerini devamlılık ilkesiyle yaşamı boyunca geliştirmeyi amaçlar. Yaşam boyu öğrenmenin geleneksel öğrenmeye göre öne çıkan dört özelliği mevcuttur. Bunlar, yapılandırılmıştan yapılandırılmamışa bütün öğrenme biçimlerini kapsayan ve yaşamla bağlantılı sistematik bir öğrenme görüsünün sağlanması, öğrenenin merkeze konulması, öğrenenin bireysel farklılıklarını dikkate alarak öğrenme motivasyonunun sağlanması ve eğitim politikasının kişisel, sosyal, kültürel ve mesleki kazanımlar yanında bir yurttaş olarak ülkesine kazanımlar sağlayacak çeşitli amaçlara vurgu yapabilmesidir. Bilgiye ulaşma ve bilgiyi kullanma becerisi olarak tanımlanan bilgi okuryazarlığı, yaşam boyu öğrenmenin de temel taşıdır. Günümüz bilgi toplumunda bireylerin başarılı olabilmesi ve toplumda istediği yeri edinebilmesi için bilgi okuryazarı olması gerekmektedir. Kitlesel açık çevrim içi dersler, çok büyük ölçekte etkileşimli katılımı sağlayan ve web üzerinden açık erişimi hedefleyen, internet aracılığıyla kayıt olunarak içeriğin takip edilebileceği çevrim içi dersler olarak tanımlanır. Bu programda yaşam boyu öğrenmenin geleneksel öğrenme ile arasındaki farklılıklar nelerdir? Yaşam boyu öğrenmenin ilişkili olduğu kavramlar nelerdir? Yaşam boyu öğrenmenin temel ilke ve stratejileri nelerdir? Yaşam boyu öğrenmede kullanılan kitlesel açık çevrim içi derslerin temel özellikleri nelerdir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Temel Bilgi Teknolojileri iki ders kitabının altıncı ünitesinde yer almaktadır.